Çok güzel bir integral sorusu. Yani yorumu çok tatlı arkadaşlar. Zor değil ama tam sınav ayarında. Soruyu okuyup çözmeye başlıyorum. F reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Fx eşittir x eksi sıfırdan bire integral fx dx fonksiyonu veriliyor. F'te bir bölü dört değeri kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlarım, ben biliyorum ki belirli integralin sonucu bir reel sayıdır. C gibi bir reel sayı. Dolayısıyla ben fx gördüğüm yere x eksi c yazabilirim. Değerli arkadaşlarım. Şimdi bakın, ben fx gördüğüm yere x eksi c yazarsam, bakın şu denklemde fx gördüğüm yere x eksi c yazarsam x eksi sıfırdan bire x eksi c çarpı dx olur. Bakın x'ler gider, hatta eksiler birbirine artı yapar. C eşittir sıfırdan bire x eksi c çarpı dx. Hemen sağ taraf artık polinom fonksiyon cinsinde olduğu için hemen integralini alıyorum. X kare bölü iki eksi cx sıfırdan bire. bir yazarsam bir bölü iki eksi c, sıfır yazarsan sıfır. Demek ki c eşittir bir bölü iki eksi c'ymiş. Buradan iki c eşittir bir bölü ikiden c dediğim değer bir bölü dört geldi. O halde benim fx fonksiyonum x eksi c idi. X eksi bir bölü dört olur. Benden f'te bir bölü dördü istiyor. E bir bölü dört eksi bir bölü dörtten sorumun doğru cevabı sıfır olarak gelmiş olur.